Merhaba arkadaşlar, Didim Akbük'teyiz. Denize elli metre mesafede, denize komşu üç katlı triplex bir villa tanıtmaya geldim. Fiyatımız yirmi sekiz milyondan yirmi beş milyona düştü. Bunun üzerinden pazarlığımız ve yüzde otuz beş yüzde kırka kadar da takas tekliflerine de açıktır arkadaşlar. Ege kıyılarının en güzel, en sessiz beldesindeyiz. Didim Akbük'teyiz. Ada manzaralı, denize komşu bir villa arkadaşlar. Orta katta salon mutfak alanımız var. Üst katta üç odamız, bir tanesi ebeveyn banyolu. Terastaki olana bayılacaksınız. Kendine ait ufak bir mutfak, ebeveyn banyolu güzel bir oda alanımız var. Şu an bulunmuş olduğum zeminden bile muhteşem şekilde bir deniz manzaramız var. Hatta birazdan salon, odalara ve terasa çıktığımızda deniz manzarasına bayılacaksınız. Hem yakın hem de böyle bir manzara aşikarlar içinde fırsat derecesine bir yer arkadaşlar. Fiyatımız yirmi sekiz milyon dedik. yirmi beş milyona düştü. Bunun üzerinden de bir pazarlığımız var ve yüzde otuz beş yüzde kırklara kadar da takas tekliflerine de açıktır. Yani bu bölgede gayrimenkulünüz vardır veya farklı illerde gayrimenkulünüz vardır. Araç olsun, konut olsun, arsa olsun arkadaşlar. Bu tekliflere de açık. Şunu da dipnot olarak söyleyeyim. Hemen karşı tarafta da satılık bir beş yüz metrekare arsamız var. Onun fiyatı da yirmi beş milyon. Yani arsa parasına bir, e, çok güzel bir villa almış olacaksınız arkadaşlar. Burası altı yüz elli metrekare arsa payı içerisinde kendine ait bir bahçe alanı. Ön tarafta ve arka tarafta çok geniş bir bahçe alanı var arkadaşlar. Birazdan yavaş yavaş böyle gezmeye başlayacağız. Şurada hemen karşımızda da adamız var. Aşağıda çok güzel bir, e, deniz hattınız var. Girilebilen Akbük'ün en güzel deniz hatlarından biri arkadaşlar. Şimdi böyle bir yer değişelim Adem Bey sizinle. Bakın böyle bir, e, her kuruşuna, her, e, iğne deline kadar özenle yapılmış bir villadan bahsediyoruz. Villamızın yaşı on dört yıl arkadaşlar. on dört yıllık ama, e, bazı sıfır villalara taş çıkaracak bir şekilde bir, e, işçilikle, kusurla bakımları yapılmış arkadaşlar. Şu bizim balkon alanımızın altında balkon büyüklüğünce aşağıda bir depo ardiye alanımız var. Hatta raf sistemleri falan yapılmış. Bugün oraya giremeyeceğiz. Üst kata çıktığımızda güzel bir ayrı mutfak, salon alanımız var. Zaten şu balkon alanın oturduğunuzda deniz manzarasına bayılacaksınız. Üst kattaki iki odamızda muhteşem şekilde deniz manzaramız var. Bir odamız sadece arka cepheye bakıyor. Diğer bütün her yerimizden tamamıyla bu deniz hattını görüyoruz. Saat sabah dokuz buçuk sularında denizde çarşaf gibi arkadaşlar. Köşe konumdayız. Şerefiyeli bir villa, e, tanıtmaya geldik sizlere. Bu bahçe zaten ömürlere bedel, ömür uzatır. Şimdi burada çok güzel bir, e, fırın alanımız var. Burada e, kumpir yapabilirsiniz. Burada pidelerinizi yapabilirsiniz. Burada böyle çok güzel ziyafetlerinizi yapabilirsiniz. Tuğladan yapılmış böyle altta da depo ardiye alanımız var. Hemen şurada da villamıza ait çok güzel bir artizyen kuyumuz var.
Yani buradaki e, sulama sistemleriniz falan şebeke suyundan değil, tamamıyla artizyen kuyusundan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın villanın her yeri tertemiz, bakımlı. Burada dediğim gibi geniş bir depo ardiye alanımız var. Bugün oraya girmek istemiyoruz şimdi. Burada tamamıyla baktığımızda her yerimiz yeşil. Hele şu arkadaki bahçe alanına tamamıyla bayılacaksınız. Şimdi burası yaya giriş alanımız, otopark alanı olarak için bir yer bırakılmamış açıkçası. Çünkü buralar güvenli hatlar, yol kenarında koyabilirsiniz ama ben illa bir otopark istiyorum diyorsanız da tabii ki köşe konumdan kendinize bir garaj alanı yapabilirsiniz. Hatta kapılarımız dahil bakın hepsi şifreli, giriş çıkışlı sistemle yapılmış. Bu bahçeye bayıldım. Bu bahçe ömür uzatır. Bu bahçe arkadaşlar botanik bahçe tarzında yapılmış çok güzel bir e, bahçe alanımız var. Bakın burada çok yetişkin zeytin ağaçlarımız var. Bu tam ortada böyle bir çakıl taşlarıyla limon ağacımız böyle süslenmiş. Yürüme taşlarımız yapılmış. Ortam cennet gibi ya maşallah, vallahi her şeyi e, anlatmaya gerek yok. Zaten ekranlardan görebildiğiniz şekilde güzelliğin farkındasınız. Fiyatımız yirmi beş milyon dedik. Üzerinden, bunun üzerinden pazarlığımız var. E, çok da iyi bir kişi tarafından takas tekliflerine de açık. Geldiğinizde ben burayı alacağım, ciddiye alacağım dediğinizde gerçekten de masaya oturduğunuzda alabileceğiniz bir mal sahibi tarafından satılık arkadaşlar. Bazı insanlar kendinden kıl aldırtmıyor, bazıları da alışveriş yapmak için elinden geleni yapabiliyor arkadaşlar. Evet, bakın burada hemen böyle çok güzel taş işlemeli e, balkon altı yapılmış. Burada böyle bir güzel bir duş alanımız var, çeşmemiz var arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş villamızın içerisine doğru girdik. Şimdi içeriye doğru girdik. Yukarıda çok güzel bir pergüle alanımız var. Binanın dış cephesi çizgi doku mineral sıvayla yapılmış. Her videomda da söylüyorum, bu en iyi ısı yalıtımlı, ses yalıtımlı ve binanın dış cephesini koruyan malzemelerdendir arkadaşlar. Buradan gittiğimizde böyle bir balkon alanımızın görünüşünü fark edebileceksiniz zaten. Burada hemen bir bir tane çok güzel bir barbekü alanımız var. Orada bahçede fırınımız var demiştik. Güzel bir villa arkadaşlar. Buradan da ayrıyetten de böyle bir e, bahçe alanına doğru da giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Ön tarafa da giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Şu manzaraya bakar mısınız? Bakın devasa bir e, manzaramız var. Burada masanızda oturduğunuzda muhteşem şekilde böyle bir deniz manzarasını seyredeceksiniz. Hatta dalga sesini, kokusunu bile hissedebileceksiniz. Şimdi biz tekrardan hiç kafa karıştırmadan ön tarafa doğru gidelim. Evimizin, villamızın içerine doğru gidelim. Panjurlarımız falan çok güzel. Evin işçiliği falan masraf göremedim. Tabii ki zevke keder, kendinize e, şekilde bir şeyler yapmak istiyorsanız değişebilir. Havuza gerek yok. Havuz deniz dibimizde arkadaşlar. Buranın mukavemetnamesi alınmış. Yani altı yüz elli metrekare sadece kullanımı size ait. Evet, içeri girdik. Bakın çok güzel bir ağır bir çelik kapımız var. Böyle güzel bir hoş renginden yapılmış. Burada bir koridor alanımız var. Buraya ileride ufak bir vestiyer dolabı yapabileceğiniz bir alanımız var. Önce W C alanından başlayalım. Bakın burada Güzel bir W C alanımız var. Misafir için ufak bir lavabo. Şurada güzel bir klozet alanımız var. Seramiklerimiz tertemiz. Yepyeni bir şekilde yapılmış. Evin içerisinde masraf yok. Benim fikrimce gördüğümde olan şeyler varsa da göreceğim. Salonundan dahil muhteşem şekilde bir deniz manzarası var. Çok da geniş bir salon alanımız var. Rahatlıkla oturma grubunuz, hatta yemek masasınız bile sığabileceği bir metrekareye sahip. Yaklaşık olarak da kırk metrekareye ait bir kare şeklinde bir salon alanımız var. Adem Bey, şu denize bir bakar mısın? Bakın şurada oturduğunuz halde muhteşem şekilde bir deniz manzarasıyla gününüzü geçireceksiniz. yedi yirmi dört deniz manzaralı. Tekrar balkona da çıkmaya gerek yok sanırsam. Burada bir ufak bir merdivenin altında depo ardiye, yani evin temizlik ekipmanlarını koyabileceğiniz bir alan var arkadaşlar. Şimdi ufaktan bir hemen mutfak alanına doğru gidelim. Mutfağımız ayrı sistemli, Amerikan mutfağı da doğru dönüştürmek isterseniz de tabii ki bu görmüş olduğumuz balkon e, duvar alanı kaldırarak da buna da müsait. Bakın kat kaloriferlerimiz hepsi hazır. Yani doğalgaz gelmesi durumunda bütün tesisatlarımız da hazır. Güzel bir mutfak alanımız var. Buradan da yan balkona doğru çıkan e, giriş için bir ahşap renginde pimapenlerimiz var. Düz bir kapaktan oluşmuş. Bembeyaz, altı antresis. Burada çok güzel bir çimstone tezgahımız. Arasına da altmışa yirmi ara tez, seramik atılmış. Evimizin zemin katları da hepsi de laminat parkeden yapılmış. İyi bir kaliteli markadan arkadaşlar. Güzel bir mutfak. Ev alanımız güzel. Bulaşık makinesi. Zaten şu an boşu da fırında ve ocak alanında bulunuyor arkadaşlar. Ufak bir karşıya da şöyle bir isterseniz de kahve alanı yaparsanız da güzel olabilir arkadaşlar. Şimdi yukarıya doğru çıkalım. Yukarıda orta katta üç tane oda bizi bekliyor. Bir tane ebeveyn banyo alanımız var. Bir tane genel kullanım banyo alanımız var. Bir tane odamız sadece deniz görmüyor. Tüm odamız deniz manzaralı. Evet. Şimdi buraya girdik. Evimizin ana yatak odası arkadaşlar. Üst kattakini de ana yatak odası olarak kullanabilirsiniz. Bakın burada çok güzel bir alan var. Yatak başlığımızı koyacağımız alan burası. Elektrik prizlerine göre böyle dizayn edilmiş ve şuradan Akbük'ün Saplı Adası'nı seyredeceksiniz. yedi yirmi dört. Bakın şu karşıda çok güzel bir teknemiz var. Orada insanlarım şimdi sabah yüzmesi yapıyor. Birazdan balkon alanına çıkacağız. Oradan da gösterebiliriz. Çok güzel bir sabahları yürüyüşünüzü yaptınız, denizinize girdiniz. Dibimizde alışveriş marketleri var ve sahil hattımızda gerçekten de bölgenin en temiz sahil hatlarından. Şimdi burada bir ebeveyn banyo alanımız var. Geniş bir lavabomuz, klozetlerimiz kapalı, vitraj şeklinde bir lavabo alanımız var. Burada tek bir cam alanı yapılmış. Duş sistemi çok güzel. En lüks olanlarından arkadaşlar. İçeride gerçekten de bir masraf dahil hiçbir şey yok. Eşyalandırımını yapıp güzelce yerleşebileceğiniz bir yerdeyiz. Şurada da ufak bir seyir balkonu, havalandırma balkonumuz var arkadaşlar. Bakın.
Deniz çarşaf gibi. Bakın şu an şu karşımızdaki insanımız ne güzel yüzüyor ve direkt e, attığı kulaçtan çıkan dalgayı görebiliyorsunuz. Ah işte Akbük'ün Saplı Adası, yürüyerek gidip gelinebilen bir ada. E, tamamen de öyle kalacak. Bu adamız da bu arada e, sahipli bir adadır. Yani Saplı ailesine ait bir ada ama hiçbir şey yapılamıyor. E, korumaya alındı. O şekilde de kalacak. Yine burada bir tane daha odamız var. Yine muhteşem şekilde, yani yalı keyfinde bir villa arkadaşlar. Hemen arada bir e, yolumuz var. Aşağısı deniz, denize elli metre, denize komşu. Buraya da rahatlıkla çift kişilik yatak başlığı tabii ki denize doğru koymak daha mantıklı olur, manzaraya doğru. Bu alana da gardırop, işte birer tane de ufak komodin veya çekmece dolabı koyabilirsiniz. Dediğim gibi bir tane odamız arka bahçeye doğru bakıyor. Bu odamızın metrekaresi de güzel gerçekten. Baktığımızda geniş bir oda, rahatlıkla yine bir çift kişilik yatak koyabilirsiniz. Otantik gibi bir ortamdayız. Panjurlarımız falan çok şık, böyle eski tarza yapılmış, hoş olmuş. Şuradan da hani bu odamız da denizi görmüyor ama gördüğü yere bakarsanız da yani muhteşem şekilde bir ortam var. Arkada rahatlıkla bir üç yüz elli dört yüz metrekare bir bahçe alanımız var. Yani önlü ve arka alanında bahçeli olması da çok güzel. Yani istediğin zaman güneş yönüne doğru arkada vakit geçirirsiniz. İstediğiniz zaman da ön tarafta vakit geçirebilirsiniz. Evet. İçeriye girdik. Genel kullanım banyo alanımız. Geniş bir duş alanı bırakılmış. Burada güzel bir cam alanımız var. Geçiş mesafesi güzel. Burada hemen vitranın gömbe rezervuarı ve lavabo alanımız. Yine baktığımızda kullanış metrekaresi çok güzel. Şimdi geliyoruz Kaptan Köşkü'ne doğru çıkıyoruz. Yukarıda çok güzel bir ufak bir mutfak alanı, ebeveyn banyolu oda alanımız ve terasımız var. Zaten terasa çıkınca olay bitiyor. Evet, üst kattayız, tripleksteyiz arkadaşlar. Geniş bir odalarımız var. Hemen sol tarafında ebeveyn banyosu ve, ve bu tarafta kendine ait tek başına bir yaşam alanı kurulmuş. Hiç aşağı katlara inmeden üst katta kendinize ait işte mutfak alanımız var. Buraya muhakkak bir, bir mini bu buzdolabı koyacaksınız. Akşamları keyif vakit geçirmek için harcayabileceğiniz vakit. Zaten burası da rahatlıkla şekilde ana yatak odası olabilecek bir metrekareye sahip. Yatak başlığınızı, gardırobunuzu isterseniz de burayı çalışma alanı olarak da değerlendirebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Evet. Köşe tarafa doğru yapılmış bir duş alanımız. Burada çok güzel bir lavabomuz. Yine bir vitranın gömme rezervuarı, havluluklarına kadar evimiz asık. Bu nereye çıkıyor? Akbük'ün en güzel denizine. İşte burada bir teras alanımız var. İsterseniz tercihe bağlı olarak buraları da böyle cam balkonla kapatabilirsiniz tabii ki. İsterseniz de böyle açık kalsın. Söz gürültüsü olan bir yer yok. Yolla en az bir altmış yetmiş metre bir mesafemiz var. İşte denize de elli metre diyoruz tabii ki de yüz metre vardır açıkçası. Şimdi burada da güzel bir barbekü alanımız var arkadaşlar. Burada akşamları güzel bir ziyafet, güzel bir misafir ağırlamak istiyorsunuz. Hatta misafiriniz geldi, konuk edeceksiniz. En son e, burada rahat bir şekilde onları rahat edebileceği şekilde bırakıp kalabiliyorsunuz. Evet, dibimiz kurumsal marketler, ana caddenin üzerindeyiz, köşe konumdayız. Denize mesafe söylemeyeyim, denizi görüyorsunuz arkadaşlar. Akbük'ün işte çukur mevkisi, e, mühendisler tarafı, Akbük'ün şehir merkezi tamamıyla her yeri görebiliyoruz arkadaşlar. Şurada da çok güzel bir beach club'lar var, ileride var. Dibimizde güzel bir otel var arkadaşlar. Akbük'ün en güzel, en nezih, en uygun, yani bölgesine baktığımızda, villalar gruplandırmasına girdiğimizde bence en uygun rakamlardan biri. Böyle gruplara sınıflandırdığımızda tabii ki üç liraya da mal var, beş liraya da var, on liraya da var. Ama gruplandırma şeklinde aldığımızda denize bu kadar yakın, köşe konumda, arsa payını baz aldığımızda, yüksekliğini baz aldığımızda gerçekten de emsallerine göre kırk beş dakika Bodrum'a gittiğinizde bu rakamı dört katı beş katıyla çarpın arkadaşlar. Biz tanıtımımızı yaptık. Takdir sizlerindir. Eğer bu villa ile ilgileniyorsanız bizlerle iletişime geçmeniz yeterlidir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.